Banlanacak şeyler sıralamasyonu. Başlıyoruz. Patatesi kuru kuru yiyor.
Ben banlamam. Ben de patates kuru kuru yiyorum çünkü.
Yani ben de banlamam ama bir ketçap mayonez olsa güzel olurdu. Storylere alev atıyor. Sen atıyordur zaten bütün storylere alev. Ha, güzel kızların storylerin hepsine alev alev alev. İtfaiyeyi çağırın.
Alev atmayalım da gene ifşalandık.
Aa, o zaman hadi 6'ya koyduk.
Engelleme beni, banlama. Beni banlama.
Çok emoji.
İyi o bence, normal bir şey.
Bayar beni de tabii bu yaş, aramızdaki yaş farkı. Hadi bunu da 7'ye koyalım. Mesaj atmak yerine arıyor.
Ben. Mesaj atmaya üşeniyorum çünkü.
O zaman seni banlamayız. 9. İlişkiye hazır olmadığını söyle.
Engel. Engel.
Direkt o zaman 1 mi?
Bir. Bir. Bir.
Tamam. Tokum deyip tüm yemeğini yiyor.
Açken de yiyemezsin ki. Tokken de yiyemezsin.
Yani biz yemek konusunda çok hassasız. Bizim yemeğimizi kimse yiyemez.
Bunu ikiye koy. Bir de yani tokum diyecek, benim yemeğimi falan yiyecek yani. Sen kimsin birader?
Öyle bir dünya yok.
Burçlara inanmıyor. Ben inanmıyorum şahsen.
Ben de inanmıyorum yani.
O yüzden 8.
Hiç sorun değil. <laughs> Seni arkadaşlarına tanıştırmıyor. Neden?
Sıkıntı büyük abi. Niye tanıştırmıyorsun?
Ben yani 3.
Yoksa arkadaşlarınla mı fingirdeşiyorsun kız?
Ne?
Love bombing yapıyor. E güzel. Love.
Love bombing.
Evet.
Seni.
Evet.
Seni yapıyorsa iyi. Ya başkasını yapıyorsa?
Ama love bombing yapıyor. Ama kime yaptığını söylemek.
İyi hadi.
Gülerken sadece ha yazıyor. Bence çok itici bir laf.
Ha! Ha!
Hayatımda
Sen hangisini banlardın?
hepsini.
<laughs>